Serhat Yoldaş.
Sessizce ağlıyorum artık. Haykırışlarım, çığlıklarım tükendi, bitti artık. Sessizce ağlıyorum artık. Ne duyanım var, ne de acıma dokunanım. Sen gittiğinden bu yana sessiz şiarındayım acıların. Ne sözüm ulaşıyor sana, ne de gel diye çaresiz gözyaşlarım. Ne yapsam da çaresiz ümitlerim ve izliyorum ben. Yıkılıyor hayaller, yıkılıyor düşler, yıkılıyor, yıkılıyor seninle hayatlar. Sessizce ağlıyorum artık. Ne saçların kaldı dokunabildiğim, ne de omuzun kaldı yaslanabildiğim. Gecenin sessizliğine karıştı bedenim. Kayan yıldızlara umutsuzca takıldı gözyaşlarım. Ellerim, ellerim gökyüzüne açıkken hıçkırıklar içinde seni diledim yine. Seni dilendim, sensizliğin acı koynundayken. Sessizce ağlıyorum artık ben. Ne geceler dost oluyor, ne de dost bildiklerim. Kanıyor her yanım, kanıyor sen diye bu canım. Ne sana anlatabiliyorum, ne kendime gidişini. Sessizce ağlıyorum işte. Bir ben şahit oluyorum bana, bir de Allah. Verdiğin zehir acıya, sancıya. Sessizce, sessizce ağlıyorum ben, ağlıyorum.